Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Clash Royale'de buradan en iyi asiller bölümünden arkadaşlar kendimizi deste seçeceğiz. Yani ben şöyle kaydıracağım. Şöyle kaydırdım. Dursun bakalım. Evet, ortadakini deste seçeceğiz arkadaşlar. Tik Lima Kulus diye birisi var burada. Evet. Bakalım ne oynuyormuş. Hemen bakıyoruz. Evet. Bu deste oynuyormuş arkadaşlar. Hemen bunu destemize alıyoruz. Deste bölümümüze. Nereye alalım? Şuraya bir yere alabiliriz. Zaten şunun yanına alalım ya. Aynen. Buraya aldım arkadaşlar ve bugün bu desteyle maç oynayacağız. Yani 3 tane maç atacağız. Hepsi farklı deste olacak. Yanlış dedim. Neyse. Video geçmeden önce arkadaşlar sizden ufak ricam olacak. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz diyelim ve maçımıza başlayabiliriz. Evet, ilk maç başladı. Bol şans dedik. Adam biz de bol şans diyelim. Şöyle Valkür'ü atalım ona. Hançerimiz olduğu için çok rahat onu aldık. O fişekçi ana kule aktivasyonu yapabiliriz bence. Şöyle bekletiyorum. Şöyle cehennem ejderini bırakalım. Cehennem ejderi orada iş yapsın. Şöyle iskelet ejderi bırakalım. Gar fişekçi de ana kule açma işi aynen olmayacak. Eyvah, bıçağımız bitti. Neyse ki çarpmamız var. Güzel. O fişekçi bir tane vursun, önemli değil. Adam izin vermiyor valla. Herhalde anladı oynadığımız desteği. İzin vermiyor. Güzel. Bunu sevdim valla. Neyse. Ben şöyle atağa başlamak istiyorum da adam harbiden izin vermiyor yani. <laughs> Hep bir şey atıyor. Tamam, şu ana kule aktivasyonu yapabiliriz. Güzel. Hı. Şöyle o zaman atağımıza başlayalım artık ya. Aynen. Artık başlayabiliriz. Eyvah eyvah. Yaptığı hamlelere bak. Bıçak da bitti. Kuleyi alması iyi. Güzel, bir tane daha vurmadı. Hemen şu alev atalım ona. Bayağı hasar aldık ya.
Baya baya hasar aldık. Artık şey olacak. Ya Hero ya Mero olacak. Tekrar şöyle atağa başlayalım. Tamam, onu bırakıyorum. Onu alsın kuleyi. Ben atağıma bakacağım. Şöyle cehennem ejderine bakalım. Şöyle arkasına balonu yapıştırdım. Şöyle bir alev. Yani sağda almasın adam. O kadar izin vermeyelim. O kuleyi aldık galiba. Aynen güzel. Hemen ikinci oynamamız lazım. Yoksa adam izin vermeyecek yine. Hemen cehennem ejderi. Süpersin Valkür. Vurma. Tamam güzel. Hem balonu yapıştırdım arkasına. Çok güzel be. Hemen alev. Şu ortadan eski dereceler. Galiba aldık orayı ya. Aynen aldık. Valla zor maçtı. Güzel bir comeback yaptık bu maçta. Şimdi hemen arkadaşlar diğer dersimizi bulalım. Şöyle iyi oyun dedim adamı da. Hemen diğer dersimizi bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar gene buradayız. Hemen şöyle kaydıralım. Şöyle bayağı bir kaydırdım. Bakalım ortadaki adam kim? Yani galiba Benjamin ya. Tam ortadaki oluyor. 90 zaten. Aynen Benjamin'i alacağız. Ya, yanlış kişi bir dakika. Bakalım Benjamin ne oynuyormuş. Evet. Bu desti oynuyormuş. Hemen şöyle tekrar aldık. Yani bu şey yapalım ya. İskelet evini alalım. Evet güzel bir deste bence. Hemen maçımıza geçelim tekrardan. İkinci maça geçelim. Evet. Şu an maçımız başladı. Şu iskeletlerle başlayabiliriz. Sizin de arkadaşlar destenizde ucuz kart varsa kesinlikle ucuz karta başlayın. Yani böyle atıyorum 5x'i 6x'i kartlarla başlamayın. En düşük 4x'i kartla başlayabilirsiniz bence. Yani şimdi maça odaklandım. Evet. Şöyle güzel bir gider. Özelliği bastım. Güzel. Şöyle binamızı atalım.
Şu an bir özellik olacaktı var ya. <laughs> Bir basalım orada giderek adam şey. Evet. Hemen şunu döndürdüm. Havaya bakalım, bir tane kart var destemizde. O da biraz şey ya. Hani iyi değil bizim için. Şöyle basım özelliği. Tamam, güzel. Yani adam biraz bize anti gibi bir şey. Şöyle tekrar basalım binamızı. Şöyle bölelim ya bunları. Aynen bölelim. Elit var mı? <laughs> Ne alaka abi ya. Şöyle iskeletler. Onu zaten şey yapar ya. Öldürürler herhalde onları. Şöyle bir daha böldüm. Yalnız şeydeki ölecek ya. <laughs> Soldakiler biraz öldü ama neyse. <laughs> Hemen şu özellik. Tamam, güzel. Sağa baya, baya vurduk ya. Sağa o zaman oynayabiliriz bence. Evet. <laughs> Atmak şunları ya. Adam oynadı desteğe baksanıza. Hemen şöyle bastım. Zaten deprem ihtiyaç yok. Hani zaten binası yoktu bunun. Ama şu depremi gene basacağım ben. O da ölsün. Ve kule altı zaten aynen. Yani fazla zorlamadım bu <laughs> maç oynarken. Adamın desteği çünkü biraz şey olduğu için yani. Neyse. O zaman arkadaşlar son maça doğru geçelim ve son destemize hemen bakalım. Bakalım ne olacak son destemiz. Evet arkadaşlar yine buradayız. Hemen şöyle kaydıralım. Son kez kaydırdım bakalım. Sonra daha fazla kaydıracağım. Evet. Kim geldi? Night Light diye birisi geldi. Şöyle hemen bakalım ne oynuyormuş. Evet. Bu desteği oynuyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar alalım desteği. Şöyle tekrardan buraya şey yapalım. Tamam. Güzel. Evimler bence güzel, fişekçiyle top. Hani güzel bir evim. Güzel olmuş yani evimler. Güzel ya deste. Aynen. Deste güzel. Hemen şöyle arkadaşlar o zaman son maça doğru geçebiliriz. Evet, maç başladı. Adam da beni en sevdiğim hamle yaptı ya. Baksanız yani.
Yaklaşık 300 hasar falan önde başladı adam. Sırf şu hamle yüzünden. Harbiden sevmiyorum yani. Şu özelliğe basalım. Hem ona vursun. Evet. Güzel bir özellik oldu. Bu Goblin Şahane bayağı nerf yedi. Hatta en son güncellemede bir tane nerf yedi. Ama gene de güçlü ya. Özelliği bayağı güçlü. Tom'u çıkarması elimizden iyiydi de. Neyse. Ah be, ana kuleyi açtı. Ona patlak kuleydi o yüzden. Evet, iyi kalkmışım binayı. <laughs> Adam direkt acımadı ya. Bastı köprüden yine. Zaten adam Logbait oynuyor, anlamışsınızdır. Bazen böyle adam akıllı deste oynayanlar geliyor karşıma ya. Güzel oluyor yani. Güzel birinci bayağı vurdu. Şöyle top. Güzel güzel, tamam. Bunu bekliyordum, evet. Çok güzel. Şöyle Tom'u aldım elime. Tamam. Logbait zor eşleşme ya. Hani iyi bir Logbait oynayan adam karşınıza gelirse şansınız yok gibi bir şey harbiden. Şöyle bastım tepeme. Evet, güzel. Hemen özelliği bastım. Çok sağlam vurduk be. Abi sağlam vurduk. Fişekçi onun hepsini oradan alsın. Süper fişekçi. Hemen tersten basıyor ya. Evet, orayı aldık. Bence adam fazla iyi oynamadı. O yüzden kaybetti maçı. Ama yine hani adam oyuncunun laf edemezsin bence. Adam çünkü adam kalitesi oynuyor yani. Laf etmek biraz saçma olur da. Zaten artık bu saatten sonra da kuleyi alamaz. Evet dostum, bugün böyle bir şey yaptım. Video fikri aklıma geldi ve bunu yaptık bugün. Bence gayet güzel oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Eğer içerik hoşunuza gidiyorsa lütfen abone olun. Zaten ücretsiz bir şey yani. Sadece basacaksınız abone ola. Bitti yani <laughs> bu kadar. Bir de like atarsanız da mutlu olurum cidden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.